Selam YouTube, merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bugün Vermintide yeni bölümle karşınızdayız. Ve ben kapımı kapatmayı unutmuşum. Bunu kayda girer girmez fark etmem de bir acayip oldu. Şu bölüme bir tamam diyelim. Bölüm başlayana kadar ben şu kapıyı kapatıp geleyim. Bugünkü bölümümüz...
Merhabalar, merhabalar. Ben de varım.
Aa evet Furkan canım, kusura bakma, şu kapı benim dikkatimi dağıttı biraz.
Ben varım ben. Ben varım.
Sen varsın, sen her zaman varsın canım.
Ben de varım. Evet, her zaman ben varım.
Ee, neydi bu? Garden of Morr bölümü. Şurada, tamam.
All of us.
Kapıyı kapatıp geliyorum ben hemen.
<coughs> Tabii ki. <coughs> Bu arada da ben konuşayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
We've got a problem.
Şimdiden çok teşekkür ederiz.
There's something bad in the water. My informant says the source is somewhere in Moore's Field, of all the places.
Ee, yorum da atabilirsiniz. Çok iyi olur. Ama önemli olan daha çok abone ve beğeni diyebiliriz.
Deal with it, and quick.
Evet.
The town won't last without clean water.
Uzun bir bölüm. Bu bölümde boss da gelecek, o zırhlılardan da gelecek, her şeyden gelecek.
Oo. Mezarlık gibi bir yer mi burası?
Sayılır. Şu an bu karakterle şu yay bu bölüm için iyi
The plague is here. Seek it out.
Show respect.
olacaktır ya.
This is a holy place. Must be about it, Dory. No sense waiting.
İlerle bakalım.
There might be a way in through that crypt.
Şu sağda solda genelde bir şeyler olabilir muhtemelen ama ileriden buluruz ya. Çok fazla şimdi vakit kaybetmeye gerek yok. Zaten uzun bir bölüm olacak.
Abi nereye gittiniz?
Şuradan. Neredeymiş? Buradan mıydı? Ha, yok buradan. Gel. Buradan gel. Bak bak.
Heh. Ben ana büyük kapı açacak sandım ya.
Buradan aşağı. <laughs> Öyle gibi duruyor değil mi?
That light is vermin work, or I'm a dwarf.
Çok önden gidiyorsun abi. Yanında kimse yok, haberin olsun.
Tamam, merak etme. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Blessed Sigmar! This elf does your work!
Of, yaya bak. Şunları aldım. Arkandan geliyor. Ha, onu mıhlamışız zaten.
Down here.
Burada yedik bir tane.
Almost a hint of finesse in that kill.
Normalde burada bir yerde bir boru gelmesi. Uy, ne oluyor dedim ya.
A thousand deaths are not enough for this hook rat! These will lead us to something.
Hokret.
Maybe answers. <laughs> Maybe our own deaths. And the Packmaster's done!
Kestik. Elim iyice alıştı bu oyun artık ya. Şu Hokrat'tan falan kaçabiliyorum normalde. Çok kaçamıyordum o kadar. Şöyle kalabalıklarda arkanı bir yere daya genelde.
Ne oluyor lan? Bir yerden bir şey mi geldi?
Evet, bir kalabalık geldi. Boruyu da duymadım ben. Nasıl geldi o kalabalık? Nereden geldi ben de anlamadım da. Cüce çok dağıtıyor ya, itire itire. Temizledik mi? Tamam.
Ammunition! Take all you can.
Çok erken başlıyorum şuna ama denk getirebildik. Şurada mermi var. Harcadıysan al. Ben hiç harcamadım.
Harcadım.
Gerçi bir tane harcamışım ben de herhalde ama olsun. Çok önemli değil.
Nerede mermi var?
Şeyde. Aa, orada. Aldın mı?
Aha.
Tamam. Gerçi bir tane değil. Çok daha fazla harcadım da silahın yeteneğinden dolayı. Şu ittiriyor, şarjı tam bozuyor ya, sinirim bozuyor ya. Burada çok bir şey yok herhalde. Şeyden devam edelim ya. Gitmemiz gereken yerden. Ne geliyor?
It's small, filthy, and noisy. Ha! Just like a dwarf.
Şunu alabilirsin.
It reeks of black powder.
Hah, geliyorlar.
Arkamda. Abi.
Arkamdakini. Şunu şöyle halledeceğiz bak şimdi. Hoppa. Bir kısmı gitti. Dikkat et. Biliyorsun tehlikeliler. Bu tarafa doğru kaç. Hah. Hah.
Direkt ben yandım ama.
Var mı başka? Kalmadı. İyi hallettik ha. Güzel yerde denk geldiler. Şöyle çok kapalı yakın falan gelselerdi geliyorum.
Abi şuna bakar mısın?
Hiding in the shadows, gutter runner.
<laughs>
<coughs> Asmışsın adamı.
Astım.
Aa, Reaper yukarıda, Reaper var. Neyse bu.
Ne, şey şey neydi onun adı? Şu, şu çok mantıksız değil aslında. Reaper'da denebilirim şunu. Ee, Runner.
They call these arrows.
Ver alır.
<laughs> Drill have to do.
Şurada şey var. Al, almak istiyorsan al. Çok mermi harcadıysan.
Harcadım artık.
Doesn't make a scratch out.
Hmm, cam bulabilseydik iyi olur ya. Ah, buldum.
Healing draught.
Keşke başka bir şey isteseymişim.
Benim de canım az abi, haberin olsun.
Al oradan. Sandığın içinde var.
Nerede sandık?
Şurada bak.
Healing draught.
İşaretledim. Arkanda.
You'll need it.
Sen neredesin? Heh.
Ben kullanıyorum bunu.
Kullan kullan.
This better taste good.
Bir temizleyelim ortalığı ya.
Seni oklar takip mi ediyor?
Evet.
You need a flirt, vermin.
Gördüğün gibi <laughs> çok iyi ya. Ama illa bir yerden yiyeceğiz. Şu kalabalığın etrafında dolanmak. Oo, şey kalmamış.
Cüceye bak, zıplıyor mutluyor vuruyor lan.
<laughs> Cüce vurur ya.
Hurry! This way!
Ben bu tarafı temizledim.
Devam edelim. Şurada bir, bu arada bir tom var şurada bir yerde bak. Şu kitaplardan birinden bu var burada.
Aldım şimdilik.
Tamam. Tamamdır. Aa, boss geliyor. Şöyle geride kalalım. Hem mermi sıkıntımız olmasın. Şu kalabalıkla gelmese boss zaten. Nereden geliyor? Şarj atak, şarj atak. Tamamdır. Eline sağlık.
Vallahi yapıştırdım mermileri hep.
İyi, boss da gitti. Başka bir şey kalmadı. Ya bir zırhlı daha gelir mi emin değilim.
Follow, but be wary.
O zırhlardan bir tane daha gelir mi emin değilim. Hepsini hallettik yani. Bence çok kolay hallettik bu arada.
Or be trapped like rats in a maze.
Normalde bu kadar kolay olmuyor muydu?
Yok. Kötü yerde falan denk geldi. Yani boss yine kolay oluyor da. Gerçekten arkamı dönmeye gelmiyor.
Arkandaydım.
Does your good eye fail you?
Ne oluyor lan? Beni tarıyorsun.
Aa pardon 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 pardon. Ben unuttum onu ya.
<laughs> Ne oluyor dedim ben de arkadan arkadan.
Fall damage'i unuttum ya.
Evet. Friendly fire.
Pardon. Fall damage mi dedim ben?
Evet. Yo, şey için değil, düzeltmek için söylemedim ya. Ben de İngilizcem çok mükemmel değil yani. İngilizcem iyi bile değil.
This way.
Hatta benim İngilizcem yok.
Benim de eh işte.
Az daha konuşursam Türkçeyi bile <laughs> unutabilirim.
Bunlar çok salak ama ya.
Botlar mı?
He ya.
Botlar salak canım. Ya çünkü botlar zaten işi zorlaştıran kısım şey onlar. Normal o zırhlarla falan çok şey yapmazsın yani.
Don't you think blood is better on the inside, Warhammer?
Halledilmeyecek bir şey değiller. Anında ölüyorlar ya. Botlar sıkışıp ölüyorlar. Ne güzel hepsi buradan geldi böyle sıra sıra.
Down we go. Rattling gunner will target the dwarf.
Ne oluyor lan?
This way. Stay out of its sight.
Haydi bakalım. Şu yayla özelleri çok kolay alabiliyorsunuz da.
Ugh, a bomb.
Şurada bir tane green var. Alalım mı?
Needs must, I suppose.
Şurada green var, alalım mı? Ama yok ya, canımızı çok küçültecek. Daha bir ton bölge var geçmemiz gereken.
Abi gelme gelme gelme.
Oba! Evet gördüm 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 gördüm. Son anda kaçtım ama.
Those wounds won't close by themselves.
Hadi gidelim.
Gene asmışım bunu buraya.
Astım astım. Şurada ne varmış? Şurada bir şey oluyor genelde. Cam falan bir şeyler olabiliyor burada.
Aa düştüm.
Ne oluyor lan?
Aa.
The Skaven's faster than it looks.
Ben çok ilerledim ya.
Lan aşağı attılar beni de. Geliyorum geliyorum. Botlar kaldırır seni zaten de. Lan. Tamam.
Ölmek üzereyim.
Lan.
I shall miss One-Eyed
Niye geçemiyorum?
Ben gene düştüm.
Saltly, but not his tongue.
Geliyorum geliyorum. Sana o sen tamam.
Düştüm düştüm abi, tamamen öldüm yani.
Tamam tamam. Biraz ben de biraz bir tık hmm, bir tık panik oldum ben de.
Çok fena sıkıştım.
Bayağı bir can kaybettim o an. Şey yapalım bakalım bir şurada bir bakalım bakalım ne varmış.
There's a bomb here.
Bir şey de yokmuş var ya, buraya girmeme gerek bile yokmuş ya. Ee, senin karakterin şeyi çok iyi. Ön tarafında tuttuğun zaman herkesi. Bunu almış olalım hadi. Ön tarafında tuttuğun zaman herkesi şey çok rahat oluyor.
Fresh arrows are always welcome.
Ee, çok kolay hasar almıyorsun.
Tarl's breath, stay sharp.
Potion, here!
Neredeyim ben?
Diğer şeyi alayım mı? Azıcık ileridesin. Diğer şeyi alayım mı? Diğer tomu.
Aa, sen bilirsin abi.
Neredeymiş? Şuradan bir yerden bir şey geliyor. Özel.
The rasp of rotting lungs.
Şu botlardan biri alsın bunu. Zaten no.
Gas rat!
Gerekirse bırakırız ya. Oo, te aşağı bırakmışlar seni. Koştur koştur geliyorum ben.
I knew I'd be scrabbling in the dirt like a dwarf before we were done.
Kalk bakalım.
Evet arkadaşlar, ölmedim, geri döndüm.
<laughs>
You think you're hip to match my bone
Lan.
Kim öldürdü?
Oo.
Hanginiz öldürdü lan beni? Gel buraya.
<laughs> Da babam arıyor şu an.
Gel gel buraya. Sen mi öldürdün lan beni?
There's poison on the wind.
Ne oluyor? Çok affedersiniz. Bir saniye mikrofonumu kapatacağım. Hemen geliyorum.
Tabii abi, sıkıntı yok, ben buradayım.
For Lion's helm, a Globadier! One less poison racky.
Listen, the rat plague comes. Every dead rat man strengthens my faith in you, Elf.
We'll soon be rid of the vermin with you here.
Don't hurry into death, mercenary.
Stinking rat, old rodent piece of trash!
Drakira's beating heart! Follow me! This way!
Get up, on. Up the stairs! Do you know how Bretonnia fares?
Its knights fight among themselves. They quarrel over which undead king should rule.
Dory! Don't let that elven wench outlive you. There's something scampering about. Follow me through the door.
Aa abi.
Ammunition.
Lan yeni cam bastım be.
Aa evet, çok pardon. Bir ufak telefon görüşmesi.
Aa abi bir tane daha geldi ya.
Dur bekle. Şurada cam bulacağız zaten hızlı ileride, bekle.
I found the right door.
Halledeceğiz onu. Ya bir ufak telefon görüşmesi zamansız oldu, farkındayım da.
O önemli değil ya abi.
One less stinking gas rat.
Önemli bir şeydir diye.
Ne karışık bir... Aa benim içimden geçtiler ya. Ya şaka gibi ya.
Kaldırdım kaldırdım. Şurada cam var. O şeyleri bırak, ben alayım.
Some aid, Sergeant, or will you just fall in?
Onu ikimize de basalım canı.
Fancy next time, eh?
Neredesin?
Var abi burada.
Tamam bekle biraz. İkimize de bastım. Şu kitaplardan birini, şunu alayım.
I need to rally.
Bunlar da şeyler alsın artık.
My thanks, Sergeant.
Tamam kullanılmadı. Tamam almazlar onu.
Watch
Nereden gidiyoruz?
Boş ver. Bırak bırak kalsın orada.
your step. This morass is treacherous.
Nereden gidiyoruz?
Buradan.
No giving up now.
Oraya nasıl gittin abi?
Atla aşağı gitsin. Yan taraftan can aldığımız yer var ya.
Ha, sol taraftan. He.
Oranın yanından. Şu zamanlamayı tutturabilsem var ya çok daha güzel olacak ama.
Harbi çok uzun bölümmüş he.
Bölüm uzun daha dur. Biraz daha var daha.
Dağ başı mı burası?
Ya başı değil canım, o kadar da uzun değil de ortalarına geldik yani.
This way, Lumberfoots!
Ne oluyor?
Bir de hani abi gitme çok fazla.
No stomach for a fair fight, gutter runner.
Vurdum mu? Vurdum. Hem de nasıl vurdum. Üf.
Oraya nasıl çıktın abi?
Şu merdivenden çıktım da bir şey yok burada. Çıkmana gerek yok. Aa yine geliyor.
Aha geliyorlar.
Neredeler? Oo gördüm. Dur. Oh. Önümü temizler misin? İki sefer, iki sefer geldi. Ve neyse ki hazırdım ikisinde de. Şey var, runner var bir yerde.
Ah.
E, tam kenara kaçıyorum ki arkadaş üstüme çullanıverdi.
I thought vermin were cunning.
Ee, şurada bir green var.
They couldn't signpost their presence more clearly.
Tomların ikisinin yerini göstermiş olduk zaten. Şurada da bir Grim var.
Careless, Rat.
Diğeri de o geçtiğimiz yerdeydi.
Careless.
Onu da göstermiştim.
With haste, down here.
Labirent mi?
Burada bir, bir tom daha var şu labirentte. Şuradan gidilince. O kitaplardan bir tane daha var.
Bu tomlar ne işe yarıyor abi, ben unuttum.
Ekstra zar veriyor şey maç sonu. Şey oyun sonu. Şurada.
He.
Dead end, it seems.
Ee, daha fazla yüzü oluyor o zarın. Grimlerin bütün yüzü dolu. Gelmeme ihtimali yok.
He.
Şuradan devam edeceğiz şimdi.
Keep your fighting heads on.
Buradan gireceğiz.
They're playing us.
Dur lan. Şuradan. Ha bak burada cam var.
Medical supplies, here.
Alın onları.
İçeyim alayım mı?
Al. Kullan. Ama diğerini almadığına dikkat et. Şey alamamış olma.
Aldım.
Tamam.
Nereden gidiyoruz?
Above.
Şuradan.
Hurry, this way.
Neredesin abi?
O gibi kasma yaptı. Şuradayım. Bir ufak bir kasma yaptı. Bomba aldım.
Bir tur daha geliyorlarmış şimdi var ya.
Vallahi bir tur daha artık gelmezler.
There's a runner about.
Öl artık.
Geliyorlar mı lan?
Aa, runner. Öleceğim. Tamam.
Kurtardım kurtardım.
Tamam tamam. Ya kalabalık var da şey yok, zırhlar gelmiyor. Boss geliyormuş bir de şuradan. O kayıttan dolayı mı oluyor emin değilim fakat hafiften bir kasma gelme bir şeyler var. Ping düşmesi mi diyorlar, ne diyorlar bir şey. Dün de oldu. Videoda çok sıkıntı varmış gibi görmedim ben. Bir baktım videonun tekrarına falan ama.
You kill 'em like you're possessed, sir.
Ama bak şu an F P S var ya, yerlerde sürünüyor şu an.
Allah Allah.
Evet. Canımı zaten toparladım bile. Can basmaya gerek kalmadı. Şuradan da geçiş vardı birazcık.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ne bileyim. Hadi bakalım. Kaldım bir şey. Kalmaz mı?
Up these steps.
Ah!
Pardon. Aa, şurada bak şey var, cam var.
Medical supplies, here.
Şurayı birazcık temizleyelim istersen. Temizlenecek bir şey yokmuş gibi görünüyor, ayrı konu da.
Ammunition.
Bakalım. Ok herhangi bir yere yönelmediğine göre.
Smash those!
Oraya nasıl geçeceğiz?
Atlayacağız buradan.
I admire your dedication, Saltzpyre, if not your manner.
Aşağı.
I don't seek your approval, dwarf.
Zehre düşünce ölüyoruz mu?
Aa yok yok yok.
Is its own reward.
Evet çok durma orada. Gel ilk bir şurada direkt ölmüyorsun da çok durma üzerinde. Şuradan başlayalım. Daha rahat oluyor. Şu alt tarafa atlayacağız bak sonra. Kestikten sonra.
Nereye?
Aa dur şimdi mi atlayalım onu? Hey çıkalım direkt, direkt yukarı. Ha aynen buradan gidiş yok. Şuraya gel.
Enjoy this calm, Dory.
Buraya.
It won't last.
Don't go down like that now. Hit the head.
Evet. Hepsi de buradan geliyor. Gerçekten ne güzel oldu. En zorda falan oynarken buradan gidiliyor.
Tamam mıyız?
Aynen. Buradan gel. Merdivene. Yukarıdakini halledelim.
It smells like Bretonnian <coughs> sour.
Hemen şu merdivenin dibine atlayabiliriz bunu kırdıktan sonra. Şuradan da buraya. Aynen burası güzel. Var mı? Başka nereden geliyorlar? Arkadan.
Rinky, you'll strain something.
Of, kolunu aldım.
Tamam.
Şu kapı açılacak.
That's a Globadier.
Şurası. Gazım var bir tane.
No worries, I'll take 'em on my shield.
Orada. Heykellere bakar mısın? Lan ben niye yine şeyde kaldım? Şaka gibi. Ee, senin canın iyi. Şunları şurada bir halledelim.
Go for the head out! Those feeble attacks do nothing.
Ee, bu arada kime can basayım? Mark
Nereden?
You're worried about this scratch, Mayfly.
Markus'a bir can basayım ben. Aşağı gideceğiz de nereden atlayalım?
Ha, buradan gidelim abi.
Buradan inelim aynen. Şuradan gel. Aynen buradan böyle. Denk getiremedim bir de. Burada bekle. Burada dur. Bombaya ihtiyacımız olacak.
Not all cruelties are equal, even amongst vermin.
Aa. Ekran sallantısından bizim adam. Aa.
Clear.
Haha.
Hadi, hadi bakalım. Tamam, devam. Ne oldu? İçeri mi bakıyorsun? <laughs>
Portion here. I can't vouch for the taste.
Şişe de kaldı orada.
Ben de ufak bir oda baskını yedim de. O yüzden.
Ne yaptın?
Oda baskını yedim de ufak.
Değil mi? Evet. Gerçekten çok kötü oluyor. <laughs> Ya ben telefon normalde cevap vermem ama şu, şu an önemli bir şey olma ihtimali vardı.
Blood and fur, delightful.
Geliyor.
This way, Lumberfoots!
Haydi bakalım.
Here is where they must have emerged. Obscene. Nothing gone. Get out of it!
Bölüm bittiği için bunları rahat rahat harcıyorum. Kan sohbetten mi düştü?
Finished cleaning for more? Good.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
There's the coach. Oh, it's even on time.
Ne yapıyorsun Üstad?
İyi canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bitirelim bölümü. Bir sonraki bölüme sen de gelsene. Senin sesin niye az geliyor o kadar?
Benim sesim mi?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Sesin az geliyor abi, evet.
Fullledim sesimi. Çok çok az geliyor hem de. Dur bakalım bir.
Şu an nasıl geliyor?
Şu an daha iyi.
Şu an iyi. Çok daha iyi. Hadi aa iyi turuncu aldık.
Ben ne alacağım? Ben hiçbir şey almayacağım. Mavi.
Çayımı yine buz gibi yapmışım. Özellikleri iyi değil ama. Tamam. Bu bölümü hallettik. Boss'a ne vurmuşuz? Muhtemelen hiçbir şey. Aa, iyi vurmuşuz lan yine, fena değil. Pekala YouTube. Bu videoyu burada bitirelim. Herkese çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Bay bay.